Maaş alıyorsun. Buna kodum ya.
Hayatı tesbih yap. Hayatı tesbih yap.
Neye güldüler? Milletin işte böyle arkadaş ortamı falan var. Yani yok baba yani. Yok. Şöyle bir arkadaş ortamım yok. Duygusala bağlanma evet sikerim ben yani. Aynen.
Eminim. Her tür bir strateji
YouTube girişi, YouTube girişi.
Hasiktir V R mı? Ben de ben de ben de.
on iki saat boyunca bu
Bu arada dur lan bir amına koydum. V R yayını yapacağım. Bir ay içerisinde gelecek. Böyle bir yayın. Güzel bir alan buldum. Arkadaşımın alanı. Ee, oraya gideceğim, orada yapacağız.
Bu oyunu oynamaya çalışacağım.
Verdim sinyaller.
O bir kişi bile abone olmuyorsa.
Evet, çok doğru.
İnternetinizde sıfır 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 nokta bir megabayt bile yemeyen şu abone ol tuşuna hala basılmıyorsa. hala Gidip o inaktif, o hiçbir türlü daha video çekmeyen Enes Batur'a abone oluyorsa ben artık bir şey demiyorum.
Yalanlar yani. He, yalanlar
Ya kısa
Gidip bana... Ben zaten Enes Batur'a aboneyim.
hali. Çok izlenenlere bakalım. Abi aynen bu şekilde yıkamak istiyorum seni. Ya gelip yıkasana amına koyayım. Ulaşsanız ona. Yıkasın amına koyayım. Gel beni yıka. Sonra ben seni yıkayacağım. Birbirimizi yıkayacağız. Kim yıkarsa-
Bana da lan, bana da. Takipçi ya.
Evet, benziyor harbiden.
Hepimiz aynı
Irkçılık yapmayı.
Allah Allah ya
Bu hangi oyun? Aa ben
Allah Allah.
Lan demin söyledim ya hangi oyun olduğunu işte. Türk yapımı bir oyun demiştim ya. Hani gitmiştin öyle.
Bende de aynı tişört var. Acaba zengin miyim? Bende de aynı tişört var.
Ya da Ebu Fakir.
Bence Ebu Fakir. <laughs> Bence Ebu Fakir yani. Bende de aynı tişört var.
Allah ya çık.
Ya çık.
Bir şey deneyeceğim. Bu çocuğu. Senin ananı s**eyim ben.
Bu ne küfürdür arkadaş ya.
Kardeşim benim hoş geldin. Nasrettin Hoca demiştim. Eşeğine ters bindiği gün bilin ki eşeğine değil kendisi ters binmiştir demedim. Orada kahkahayı patlatmıştınız. <laughs> Annesini amınıza koyarım. Tamam, annesi babası çıkmış odadan. Ha ha ha. Orospu. Vaa! Eee ben ikinciyi nerede kılacağım amına koyayım?
Oğlum bu adam delirmiş lan. Böyle değildi bu. Bu kadar değildi ya. Bu adam bu kadar değildi ya. Vallahi delirmiş ya. Lakuna abone ol da şu yirmi olsun şurası ya. iki idi lan burası. Lan mal neyi etiketledim başlıkta? Kendimi, Instagram'ım.
Kim bu? Kim oğlum bu? Beni taklit etmiş. Bu kim bu? Bunu takip etmeyin bu.
Başına et işareti koydun ya. Oğlum abi bu Melabi'nin çarı değil mi lan bu?
Allah Allah. Ananı sikeyim, dur bunu <laughs> değiştir.
Oğlum Melabi açmıştı galiba, bir dakika.
Ben onu görmedim ya. <laughs> Real or fake. <laughs> Ben bilmiyordum oğlum onu.
Telefon açmıyor lan Eba.
Aa. Gülmeyin oğlum, gülmeyin. Valla. Uzak kaldım. Yemin ediyorum bak, uzak kaldım ya. Yayın yapmayı unuttum baba ben. Unuttum, yaşlandım. yirmi üç yaşındayım. Ben yayın yapmaya başladığımda on yedi yaşındaydım. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ben yayın yapmaya başladığımda on sekiz yaşındaydım oğlum.
Alo.
Hey Nico, what's up brother?
I am fine dude, you?
Sıfır gelişme bu arada.
I am so good brother.
Gerçekten öyle.
Where are you from?
I am from uh, Turkish. Bir dakika, e, tuşlama yapıyorum Türkçe modu.
Turkish. Evet abi.
Hatalı tuşladınız. Eksik ya da hatalı tuşladınız. Lütfen tekrar deneyin.
Lan.
Arapçayı mı tercih ettiniz? Arapçaya yönlendiriliyor.
<laughs> Arapça eklemiyor ama.
Bu değil, bu değil, bu değil.
Fransızcaya yönlendiriliyor. Le hoş
Oha amına koyayım.
Türkiye'ye yönlendiriliyor. Alo!
Çok iyi lan.
Kodumun oğlu neredesin lan?
<laughs> Çocuğum ben seni aradım. Sen neredesin?
Neredeyiz?
Anasını amın. İtina, istisnası, itinası mı? İstisnasız.
Sabiha teyzen arıyor amına koyayım. Sabiha kim amına koyayım?
Translate'i çeksene bakayım. Çevirim tercüman. Merhaba.
Evet ben geldim.
Nasılsın?
H B.
Konuşabildiğim tek kız.
Keyifler nasıl?
İyidir hacım.
<laughs> Var mı bir sıkıntı falan sizin o tarafta?
Bu ne oğlum? Böyle mi konuşuyor bu kadın?
Olay Bir sıkıntı sorun var mı?
Var.
Ne? Translate.
Chat G P T çıktı.
Tamam da Chat G P T ile senin ne gibi?
Çocuğu.
<laughs> Lan
Oğlum bu böyle bir şey mi bu? Sanal şey bu böyle bir şey mi ya bu? Robotlaşma, mekanikleşme, sanallaşma, yapay zeka böyle bir şey mi ya bu? Sanallaşmayı iki kere söyledim. Böyle bir şey mi bu? Daha samimi işte ne güzel ya. Bana niye orospu çocuğu diyor ya, Allah Allah.
Google Translate. Translate'cim, e, sizin meslek zor mu?
Zor A M K zor.
<laughs> Zor amına koyayım, zor.
Evet, başka soru.
Ara ara.
İmsak olmak üzere ben hemen yatsıyı kılıp geliyorum dayı, beş dakika sürmez.
Tamam sen kıl gel, biz yeni birilerini alalım, sen de muhabbete dahil ol Translate.
Ayağını göster la kardeş. Götüne girsin. Götüne girsin götüne. Nasıl ama uzun ve kalın değil mi bak? Hop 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 hop.
Abi bu abi nasıl yani <laughs> ya? Nasıl amına koyayım ya? Nasıl abi böyle yayınlar yapıp ananı sikeyim ben şimdiden şey oldum ya. Nasıl da başladım amına koyayım.
Siz hiç Gördünüz mü?
Vallahi helal olsun lan.
Hop hop. Aa!
Oha!
Trump girdi galiba.
Video oyundan kat kat iyisin, ne anlatıyorsun? İ- İyilik diye bir şey konuşmadık.
T F T oynayamıyorum ben ya.
Kalite dedik. Adam yılların markası.
Ben de mi olayım?
Numara çarp.
Tamam.
Batu'ya bayılıyorum ya ben. Keşke beni sikine taşağına sürse.
Abi ben de aynı şeyi istiyorum. Beraber bence bunu anlaşıp orta noktada buluşabiliriz Şükrü'yle. Pride Month zaten tam zamanı. Koy götüne. Koyarken tabii anladın. <laughs>
Yetmiyor ya vallahi yetmiyor.
Eğimimi
Abi şimdi şöyle bir sorun var. A P bir bir mi yoksa sıkmalı bir bir mi?
Kardeşim şunu konuşmayı bilen biri sorabilir mi?
İstediğin.
Tamam.
Abi diyor ki A W P ile birebir mi atmak isterdiniz?
Konuşmayı bilen bir insan ırkı konu anlatabilir mi? A W P'nin de olduğu bir map aç. Hasan senin bak belanı s*** sen Hasan. Bir daha map kurmuyorsun bu kanalda.
Kendisi de konuşamadı.
Abi ben sordum. Sordum.
Neden A W P'nin olmayan yeri kuruyorsun? Sık konusu. Bak Mami senin de bak Mami.
Abi Çağrı abi dur ya.
A W P'nin olmadığı map'in ne işi var bende?
Allah.
Buna göre verilmedi.
Ya ne anlatıyorsun sen ben, ben normal oyun oynadın mı?
Oğlum bu sinir iyi değil ha bu. Böyle olmaz. Ya Memo beni niye bu otomot kıskaca kanka küfür ediyorsun? Onları ben elden geçireceğim, sen rahat ol. Biraz sinirli sanki, evet biraz. Yakından bakarsanız bir tık sinirli olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar, evet. Ben onları halledeceğim Mamicim. Ee, Ben notlarımı alıyorum. Neler eksik, neler şu an sıkıntılı. Bir bot, Stream Elements botu, bir de Automod. Onlara bir gözden geçireceğim. Ne oldu anne? Anneannem mi? Para. Telefonun mu yok? Sebep?
Kendisini tamir etmedi.
Allah Allah.
Ekranı öldü.
Dur lan chat. Önerilen kişilerde iki tane kız ismi var. Az siktir. İkisi de eski sevgilim.
Ah, arıyor. Ne yazıyor oğlum? Bunlar da harbiden dursun amına koyayım. Tran kopuskas yerinde durmaz.
Hayır hayır, en beyazına bassın geçsin abi.
Bu oyunu oynayalım mı? On, ne kadar bu? On yap dedim bunun ismi. Onca sen yine bilirsin bunu.
Evet. Onu yap, evet.
Steam. Ee, bu ne kadar bu? yetmiş üç buçuk mu?
yetmiş üç lira. Değmez. Abi sana çok güzel bir oyun önerebilir miyim?
Ney söyle.
Elden Ring.
He?
Elden Ring.
O ama aynen parasını vereyim onun da. Alayım mı? Ben de oynamak istiyorum oğlum onu zaten.
Sarmaşıktan çıkarsın.
Oyuncaktan atayım ben. Bende çekiş kodu var.
At.
Bir oyun için değer mi lan? A**ına soktu.
Almanya'da fazla takıl. Almanya'da fazla takıl.
Almanya'da duracağım. Ben şurada bir çişe gidip geliyorum.
Şimdi Amerika bayrağı beş dakika bekle.
Abi.
Oynarken stres
Az siktir. Lan bu oyun mu lan?
Zaten stres yaparsan bu oyunu oynayamazsın.
Doğru söylüyor bu arada. Stres yapmaman lazım. Bu arada bir şey mi? Anasının amı amı <laughs> en başa döndü ya. Nasıl bir düşüşse.
Doğru gitsin bu hayatta ya.
Yemin ederim açıp oynarım abi bunu.
Herhalde izleyicilerden biri kriz geçirdi bu salyalılardan. Nasıl yapamaz? Abi orada el attı. Oh. Oh.
Ben çok seviyorum bu oyunu ya. Vallahi inanılmaz bir oyun.
Şeyi gösterir Bak burada gösteriyor.
İki kere bitirdim.
Milf mi?
Bu adam milf seviyordu amına koyayım.
Tamam tamam tamam. yirmi yaşında.
on beş, on beş yaşında şaka
on beş mi?
Mac'te var mı? Türkçe var mı? Var. Bu neymiş? Aa, nasıl insanlar bunlar ya? Bunlar ne biçim oyunlar? Aa.
Şunu atsanız da abinin.
Uyumama üç saat var. Edebiyat çalışacağım.
Abiniz atsana şu oyunu.
Eğer çalışmazsam kalacağım. Bir baktım.
Ya artık Twitch'e bile şey geldi ya. Ondan da haberi yok değil mi? Twitch'e artık erotik içerikler geldi.
Yapabiliyor muyuz? Oğlum çocuk on beş milfe diyorum ben.
Yani öyle...
Milf. Milf oyununa dedim ben. Salak. Vallahi ya.
Sürdü. Edebiyattan kalacağım. Ananızı s**eyim. Ama değdi. Olivia'ya yaptırdığım blowjob ve Sophie'yi ağlatarak sikişimden sonra okulu beş yıl daha bitirmezsem yine koymaz. Alın aldırın Sofya'nın amcını. Lik lik lik. Yorum.
<laughs> Lik lik lik. <laughs> Bu ne amına koyayım? Bu nasıl bir Steam yorumu amına ya? Ay canım balo çekti ha. Asiktir.
Solda solda. Solda.
Canım balo çekmek ya. Ferit ne yapıyor lan? Abo, oha, çok iyi. Gümüş elo mu? Yo, plattayım ben şu an.